Merhabalar arkadaşlar, Enfes Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizler için pofidik pofidik yumuşacık sütlü poğaça tarifi hazırladım. Yapılışı oldukça kolay, bir o kadar da lezzetli bir tariftir. Dilerseniz hadi hemen buyurun poğaçanın yapılışına geçelim. Öncelikle yoğurma kabına bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, iki yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı kuru mayayı alıyorum. Şöyle bir karıştırıp üzerine un ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Kolaylık açısından önce kaşıkla toparlıyorum, sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurun güzel gelişip kabarırken iki katına çıkması için eklediğimiz süt ve su mutlaka ılık olması gerekiyor. Ama ısıtırken elinizle kontrol edin, çok da sıcak olursa mayayı pişirebilir. Parmağınızı yakmayacak şekilde ısınması gerekiyor. Kuru maya yoksa bir paket yaş maya da kullanılabilir. Ee, hemen aklıma gelmişken söylemek istedim. Bu tarifi daha önce ben yoğurt ve sadece su ile de yapmıştım. Hepsiyle sonuç mükemmel oldu. Sizler de hangisiyle tercih ederseniz. Unu iki seferde ekledim gördüğünüz gibi. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Hamurum yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi de yoğurma kabını yağlayıp hamuru bırakıyorum. Aynı şekilde hamurun üzerini de yağlıyorum ve kapağını kapatıp ılık tutması için bir de havlu örtüyorum. Bir saat bekletiyorum. Bir saatin sonunda gelişip kabaran hamurun önce havasını alıyorum. Sonra tezgaha alıp küçük parçalara ayırıyorum. Ve mandalinadan daha küçük olacak şekilde bezeler tutuyorum. Aslında bezelerin büyüklüğünü tepsiye göre ayarladım. Sizler de tepsiyi dolduracak şekilde bezeleri küçültüp büyütebilirsiniz.
Yuvarlama işlemi bitince yağladığım tepsiye beşerli sıra halinde diziyorum. Sonra üzerine örtüp on beş dakika tepsi mayası yapıyorum. Sonra bir tane yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ döküp çırptım ve poğaçaların üzerine sürüyorum. yüz seksen derece fırında nar gibi kızarana dek pişiriyorum. yirmi beş dakikada pişti. Hemen üzerine temiz bir bezle kapatıp yumuşacık olması için beş dakika bekletiyorum. Sonra üzerlerine erittiğim tereyağını sürüp servis edebiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.